Yakma beni, yakma beni, ateşine yakma beni, kovma beni, kovma beni, huzurundan kovma beni, yakma beni, yakma beni, ateşine yakma beni, kovma beni, kovma beni, huzurundan kovma beni, kovma beni, kovma beni, huzurundan kovma beni. Ben günahkar bir kulunum, sana geldim Allah'ım, ben acizim, çaresizim, beni affet Allah'ım. Ben günahkar bir kulunum, sana geldim Allah'ım, ben acizim, çaresizim, beni affet Allah'ım. Ben acizim, çaresizim, beni affet Allah'ım. Yakma beni, yakma beni, ateşine yakma beni, kovma beni, kovma beni, huzurundan kovma beni, yakma beni, yakma beni, ateşine yakma beni, kovma beni, kovma beni, huzurundan kovma beni, kovma beni, kovma beni, huzurundan kovma beni. Ben isyankar bir faniyim, sana döndüm Allah'ım, ben müflisim, ben nadimim, beni kovma Allah'ım. Ben isyankar bir faniyim, sana döndüm Allah'ım, ben müflisim, ben nadimim, beni kovma Allah'ım. Ben müflisim, ben nadimim, beni kovma Allah'ım. Yakma beni, yakma beni, ateşine yakma beni, kovma beni, kovma beni, huzurundan kovma beni, yakma beni, yakma beni, ateşine yakma beni, kovma beni, kovma beni, huzurundan kovma beni, kovma beni, kovma beni, huzurundan kovma beni.